Valla değerlendirecek aslında çok fazla bir şey yok. Ee, bana göre e, çok iyi bir hocası ve Türkiye'nin Süper Ligi'ndeki e, en iyi dört beş takımdan bir tanesiyle oynadık bugün. Zor bir maçtı. Hakikaten de zor oldu ama <clears throat> biz de birazcık daha rotasyona gittik Konyaspor gibi. Dolayısıyla üç gün sonra önemli bir maçımız var. Ee, daha çok genç oyuncularımıza şans verdik. Onlar da bizi utandırmadılar. Aslanlar gibi mücadele ettiler. Burada e, başa başa oynadık Konyaspor'la. Öyle düşünüyorum ben en azından. Dolayısıyla e, çok güzel de bir maç oldu. Bana göre maçın e, tek negatif tarafı hakemdi. Çok doğru kararlar veremedi bana göre. E, benim düşüncem bunlar. Sadece eksi tarafı orasıydı ama öbür türlü bütün oyuncular elinden gelen bütün mücadeleyi verdi. İyi bir oyun oldu. Gollü, keyifli bir maç oldu. Tebrik ediyorum Konyaspor'u. Ee, başarılar diliyorum bundan sonraki turlarda. Biz de lige yoğunlaşacağız.
Eski takımınıza karşı teknik direktör olarak rakip oldunuz hocam. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, evet. E, tabii ki burada çok güzel günler geçirdik. Ee, bu stadın açılışında da vardım ben. İlk maçta da e, o zaman görev yapıyordum burada. Dolayısıyla benim için tabii ki e, mutluluk, keyif verici bir şey. Burada çok sevdiğim dostlarım da var, halen görüştüğüm. Dolayısıyla ama şeyi görüyorum, e, şehir çok büyümüş, takım zaten camia olarak e, Süper Lig'de kalıcı iyi camialar arasına girmiş ve Konyaspor'da çok iyi yolda hocasıyla beraber. Dolayısıyla ben herkesi, emeği geçen herkesi tebrik ediyorum. Çok iyi yolda. Başarılar diliyorum Konyaspor'a.